100. Yılımızı kutlarken farklı noktalarında yapılacak etkinliklerle kutlanacak.
Göztepe'nin sporcuları, Göztepe'nin sporcu gençleri, çocukları hepimizin gururu, İzmir'in gururu. O yüzden 100. yılınız kutlu olsun. Göztepe kültürünün ne olduğunu çok iyi bilen bir İzmirli olarak, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bugünkü başkanı olarak Atatürk'ün izinde olan Göztepe'lileri selamlıyorum. Nice yüzyıllara, başkanım, nice yüzyıllara sevgili Göztepe'liler. Her zaman yanınızda olduğumuzu unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sağ olun.
Şanla, şerefle, iyi özgü sene biz hep göz göze. Harikasınız. Harikasınız Büyük Göztepe ailesi. Sporcularımıza, ailelerimize.
Yine bunlarla lig şampiyonluklarımız daha